Merhaba, benim adım Akın. Size babamın memuriyetlik yıllarında yaşadığımız bir köyde başımdan geçen bir olayı göndermek istedim. Babam öğretmen olduğu için Anadolu şehirlerinde görevler yaptı. Birkaç şehir gezdikten sonra bu olayın geçtiği köye geldik. Beni mazur görün. Hala burada görüştüğüm arkadaşlarım var ve bu yüzden kişi adlarını değiştirerek yazıyorum. Bu köye geldiğimizde insanlar bizi çok candan karşıladı. Muhtar, sabah köyde olmadığı için kahveci olduğunu söyleyen bir abi, onun selamını getirip bizi kalacağımız eve götürdü. İlk gün köyün kadınları anneme erzaklar getirdi. Kız kardeşim ona yardım ederken ben de babamla okula bakmaya gittim. Muhtar yeni geliyordu. Babama bakıp, "Hoş geldin öğretmen bey, kusura bakma, karşılamaya gelemedim. Sabah köyde bir sıkıntı oldu falan" dedi. Babam da böyle durumların olabileceğini ve önemli olmadığını söyledi. Bana da "Sen de hoş geldin delikanlı" dedi. Selamlaşma bittikten sonra beraber muhtarlığa geçtik. Burası meydanda, muhtarın evinin yanında küçük bir ofisti. Muhtarın anlatmasına göre yıllardır bu köyü o yönetiyormuş. Köylü ona çok güvenir sayarmış. Buralar büyük şehre çok göç verdiğinden fazla kalabalık değildi. Genelde zeytin, üzüm, şeftali ve kiraz gibi ürünler hasat ediliyordu. Toprağı oldukça verimli ve bereketliydi. Ayrıca burada tarihi kalıntılar da vardı. Bu yüzden buralara turist de geliyordu. Okulların açılmasına daha bir ay vardı. Muhtar, babam ve ben arka taraftaki okula gittik. Okulun içini gezince biraz tadilat gerektiğini fark ettik. Babamın elinden böyle işler gelirdi. Daha sonra köyün kahvesine gittik. Muhtar bizi orada olanlarla tanıştırdı. Çok kalabalık değildi. Muhtar bir ara kahveciye dönüp "Viraneye mi gittiler" dedi. Kahveci de her zamanki gibi dedi. Biz orada biraz oturduk. Daha sonra eve geçtik. Anneme yardım edip eşyaları falan yerleştirdik. O gün öyle geçti. Akşam yemekten sonra perdeleri takıyordum. Karşı sokaktan birileri ellerinde kazma ve küreklerle bir yerden geliyordu. Evin önünden geçip karşı sokağa girdiler. Sokak karanlık olduğu için yüzlerini pek seçemedim. Bu saatte nereden geldiklerini merak ettim. Sabah uyandığımda yorgun olan bizimkiler hala uyuyordu. Ben kapının önüne indim ve kenara oturdum. Biraz sonra iki tane çocuk ellerinde tepsiyle bana doğru yaklaştı ve selam verdi. Birinin adı Hüseyin, diğeri de Emin'di.
Tanıştıktan sonra bu tepsilerin anneleri tarafından kahvaltılık olarak bize gönderildiklerini söylediler. Çok iyi insanlardı. Teşekkür edip tepsileri içeri aldım. Geri geldiğimde yemekten sonra aşağıdaki çeşmenin oraya gel, otururuz dediler. Bizimkilerle bir şeyler yedikten sonra dedikleri yere gittim. Orada oturmuş sohbet ediyorlardı. Selam verip yanlarına oturdum. Hüseyin'in babası çiftçiymiş. Emin'in babası da kahveci Ali amcaymış. Oradan buradan konuşup iyice tanıştık. Bir ara Emin Hüseyin'e gece bir şey oldu mu dedi. Yok ya, her zamanki gibi geldi yattı diye cevap verdi. Benim konuyu anlamadığımı gören Emin, Hüseyin'in babası bu ara defineci oldu. Sağı solu kazıp duruyor. Peşine birkaç kişiyi daha taktı ve sağı solu beraber kazıp duruyorlar dedi. Ben galiba gece senin babanı gördüm dedim. Peki bir şey bulabildi mi diye sorduğumda, yok ya, bir şey yok. Babam çabuk gaza gelir. Birisi, viranede bir şey var, bak demiş. O da onun gibi birkaç arkadaşıyla oraya gitti. Bir haftadır kazıyor. Jandarma yakalanacak haberi yok dedi. Kendi kendime, demek ki muhtarın kahveciye sorduğu viranedekiler onlar olduğunu anladım. Biraz daha kaldıktan sonra evlere gittik. Babam okulda tadilat yapmak için bir şeyler ayarlıyordu. Ona yardım edip beraber okula gittik. Biraz sağı solu toparladıktan sonra akşam eve geldik. Yemekten sonra çocuklar beni dışarı çağırdı. Yine çeşmenin orada oturduk. Yanımıza başka çocuklar da geldi ama Hüseyin'in canı sıkkındı. Emin sorsa da pek konuşmak istemedi. Bir iki saat sonra ileriden o gün gördüğüm kazma ve kürekli adamlar geliyordu. Aralarından biri Hüseyin'e hadi eve diye seslendi. Hüseyin birazdan dediğinde gecikme diye cevap verdi. Bu Hüseyin'in babası olmalıydı. Onlar gittikten sonra Emin ona hadi gitti, saçma sapan bir hareket yapmasın dedi. Hüseyin vedalaşıp eve gitti. Biz de biraz sonra dağıldık. Gece bir ara uyuyamadım. Dışarıdan bir ses duydum. Cama çıktığımda Hüseyin bana sesleniyordu. Aşağıya gel, bekliyorum dedi. Bu saatte bir şey mi oldu acaba dedim ve aşağıya indim. İleride sokağın başında duruyordu. Ona doğru gidince başka bir sokağa girdi. Hızlanıp peşinden gittim. O sokağa girince yoktu. Sağa sola baktım ama kimseyi göremedim. Biraz sonra eve gittim. Ne yapmaya çalışıyordu? Başı falan mı beladaydı? Bunları düşünüp eve gittim. Sabah kalkınca çeşmenin oraya gittim. Emin başka bir arkadaşla oturuyordu. Selam verip ben de oturdum.
Hüseyin nerede göremedim dedim. O dün akşam acilen babaannesine gitti. Sanırım hastalanmış dedi. Babaannesi başka bir ilde yaşıyormuş. Ama bu nasıl olurdu? Beni gece uyandırıp peşinden çağıran peki kimdi? Bu sorular bütün gün aklımı meşgul etti. Birkaç gün sonra muhtar babamı çağırdı. Beraber bir yere gittiler. Daha sonra babam eve geldiğinde çok şaşkındı. Elinde boya tenekeleri vardı. Annem ne olduğunu sorduğunda okulun dış duvarına birileri değişik yazı gibi değil ama sanırım bir şeyler çizmişti. Babam okulun içini boyamıştı ama dışına daha başlamamıştı. O boyaları biri alıp kullanmıştı. Muhtar bunu buralarda kimseler yapmaz. Muhakkak dışarıdan birileri diyordu. Ne olduğunu çok merak ettim. Evden çıkıp çeşmenin oraya gittim. Hüseyin ve Emin'le buluşup onlara olanları anlattım. Hep beraber okula bakmaya gittik. Gerçekten de okulun dışına değişik şeyler çizilmişti. Bunlar yazıdan çok sembol gibiydi. Biz Emin'le ne olduklarını anlamaya çalışırken Hüseyin hareketsiz, öylece bir sembole bakıyordu. Emin ona seslendiğinde ilk başta duymadı ama biraz sonra efendim diye cevap verdi. Ne oldu oğlum, daldın gittin dediğinde yok bir şey, gözüm dalmış diye geçiştirdi. Ertesi gün köylüler de babama yardım etmeye, okulu tadilat yapmaya başladılar. Biz de bir şeyler yapıyor, çocuklarla sağ solu düzeltiyorduk. O sırada çok ilginç bir şey oldu. Babam sıraları falan verniklerken bir abi dış cepheyi boyamaya başladı. O sembolün üzerini boyamaya başladığında başını tutup biraz durdu. Başka bir abi ona ne oldu diye sorunca başıma bir ağrı girdi dedi. Biraz sonra fena halde burnu kanamaya başladı. Apar topar onu evine götürdüler. Biz ona yardım ederken ileride bir adamın gizlice bizi gözetlediğini fark ettim. Bir daha baktığımda orada kimse yoktu. Bu kadar kısa sürede nasıl kayboldu diye düşünürken köyün imamı yanımıza geldi. Selam verip okulun duvarına bakıp incelemeye başladı. O sembole bakıyordu. Bunu kim çizdi dedi. Babam da durumu anlatınca bir şeyler okumaya başladı ve aceleyle gitti. O gece bir adamın çığlığına uyandık. Babamla apar topar dışarıya çıktık. Bir adam deli gibi sokaklarda koşuyor ve bağırıyordu. Bizim gibi dışarı çıkanlar onu tutup "Bekir, sakin ol, nerelerdeydin sen?" diye onunla konuşmaya çalışıyordu. O adam da "Geliyorlar, onları çağırdınız, geliyorlar" diye durmadan bağırıyordu. Onu tutanlardan biri "Kim geliyor Bekir, kimi çağırdık?" diye sordu.
O da onlar geliyor, sizi alacaklar, bizi alacaklar diye bağırıp koşarak uzaklaştı. Babam çevredekilere kim bu adam neden bağırıyor diye sorunca onlar da köyün delisi dediler. Günlerdir ortalıkta yoktu. Anası öldüğünden beri tek başına yaşar. Aklı bir gelir bir gider. Köylüler bakar ona dedi. Babam onunla konuşurken ileride yine o adamı görür gibi oldum. Bu sefer o tarafa doğru gittim. Beni görünce sokağa girdi. Sokağın başından baktığımda kimse yok. Tuhaf bir durumdu. Babam arkamdan gelip ne oldu oğlum dedi. Sanki birini bizi izlerken gördüm baba dedim. Boş ver gel eve gidelim dedi ve eve doğru gittik. Aradan İmam Efendi babama seslendi. Okuldaki sembolü sildin mi diye sordu. Babam da yok ellemedim dedi. Yarın bir dostum buraya gelecek. O gelip görene kadar silmesen iyi olur dedi. Hayırdır İmam Efendi, düşündüğün bir şey mi var diye sordu babam. İmam bana baktı ve daha sonra babama bakıp yarın okulda konuşuruz dedi ve vedalaşıp ayrıldı. Sabah olunca babam yine aletleri alıp okula gitti. Ben de bir şeyler yedikten sonra çeşme tarafına gidip çocuklara baktım ama yoktular. Caminin orada İmam Efendi'nin yanında bir adam vardı. Muhtarla onu tanıştırıyordu. Beraber okula gidelim, hemen bakalım dediklerini duydum. Onları takip edip arkalarından ben de gittim. Biraz sonra okulun önüne gelince adam duvardaki sembole bakıp sakalını sıvazladı. Çok kötü, durum çok kötü falan diyordu. Babam okuldan çıkıp onlarla selamlaştı. İmam Efendi adının Vahap olduğunu söylediği kişiyle babamı tanıştırdı. Adam babama okulda sıkıntı var, burada sıkıntı var falan diyordu. Ben bir ağacın arkasından onları dinliyordum. Babam ona ne gibi bir sıkıntı var efendiler, bana açık konuşun dedi. Vahap Efendi anlatmaya başladı. Sizin köye musallat başlamış. Bu da başlangıç gibi duruyor. Ama cinler burayı sahiplenirse kurtaramayız. Her şey için çok geç olur ve köyü taşımanız gerekebilir dedi. Muhtar gözlerini kocaman açıp sen ne diyorsun efendi? Şaka mı yapıyorsun? Koca köyü nasıl taşırız dedi. Vahap Efendi, siz daha hiçbir şeyin farkında değilsiniz. Burada cinler ya davet edilmiş ya da onlara ait bir şey alınıp onlar rahatsız edilmiş. Bu bir uyarı. Siz buradan gidin diyorlar dedi. Ben korkuyla onları dinliyordum. Bu nasıl olabilirdi? Vahap Efendi, benden haber bekleyin ve buranın üstünü sakın ben söylemeden boyamayın. Aksi takdirde daha kötü olaylar olabilir dedi ve oradan ayrıldı. Ben sanki yeni geliyormuş gibi onlara doğru gittim. Beni görünce diğerleri de ayrıldı. Babamın canı çok sıkılmıştı. Ona biraz okulda yardım ettim. Akşam üzeri çeşmenin oraya gittiğimde sadece Emin vardı.
Hüseyin'i sorduğumda babası eve gelmemiş, muhtara söylemeye gitti dedi. Ertesi gün Hüseyin ortada yoktu. Emin bana Hüseyin babası eve gelmeyince babaannesine mi gitti acaba diye oraya bakmaya gitti dedi. Bir iki gün sonra okulda babamla tadilat yapıyorduk. Muhtar, öğretmen bey, işin var biliyorum ama bir sıkıntı var, bize yardım eder misin dedi. Babam, hayrolsun muhtar bey, buyurun ne oldu diye sorunca, muhtar köyden birkaç arkadaş kayıp, jandarmaya haber verdik. Onlarla beraber şu yukarıdaki viraneden ormana doğru arama yapacağız. Bize katılır mısınız diye soracaktım dedi. Babam, oğlumla gelelim, bir işin ucundan tutalım dedi ve muhtarın peşinden meydana geldik. Köyün erkekleri toplanmış bizi bekliyorlardı. Az sonra da jandarma komutanı ve birkaç asker geldi. Muhtar babamı jandarma komutanıyla tanıştırdı. Orada Hüseyin'le Emin vardı. Hüseyin'e yaklaşıp bunların içinde baban da mı vardı dedim. Kafasını salladı. Çok yorgun ve bitkin gözüküyordu. Beraber ilerideki virane dedikleri yere gittik. Burası eski bir şehrin kalıntılarıydı. Etrafta bazı yerlerde çukurlar vardı. Jandarma komutanı muhtara buraları onlar mı açtı acaba dedi. Oradan çıkıp ormanın başladığı yere geldik. Jandarma komutanı bizleri gruplara ayırdı. Ben babamla beraber gidecektim. Biz buraları pek bilmediğimiz için muhtar da bize eşlik edecekti. Hüseyin de Emin ve Emin'in babası kahveci Ali abiyle arama yapacaktı. Diğer köylüler de aralarında gruplar yaptı ve ormana dağıldık. Komutan bir şey bulursanız ıslık çalın ve ses yapın dedi. Yaklaşık yarım saat etrafa baktıktan sonra ileride bir karartı gördüm. Çalıların orada bir şey vardı. Baba bak dediğimde hızlıca oraya doğru gitti. Bir adam yerde yüzüstü yatıyordu. Muhtar onu çevirdiğinde donup kaldı. Gözleri oyulmuş, dili sonuna kadar dışarı çekilmiş ve elleriyle ayakları ters yöne doğru kırılmış bir adam yerde yatıyordu. Babam benim korktuğumu görünce ani bir hareketle beni tutup kendine çevirdi. Yüzüme bakıp iyi misin oğlum dedi. Ben fena halde korkmuş, keşke sen gelmeseydin be oğlum falan diyordu. Kendine çekip sarılıyordu babam. Muhtarın sesiyle kendime geldim. Herkesi buraya çağırdı. Babam benim o yöne bakmamı istemediği için bir ağaca yasladı. Köylüler ve jandarma buraya geldi. Hüseyin babam mı, babam mı diye bağırırken muhtar değil oğlum, sakin ol diye onu uyarıyordu. Jandarma gerekli işlemleri yaparken biz diğer kaybolanlara bakmak için yine dağıldık. Babam istersen sen geri dön dese de gitmeyip aramaya devam ettim. Biraz sonra ilerideki bir grubun ıslığını duydum. Babam oraya yaklaşmama izin vermedi. Kimmiş diye sorduğumda başka bir adamın olduğunu, bu kişinin de kendini ağaca astığını söylediler.
Hala Hüseyin'in babası Ramazan abi kayıptı. Bir tek onu bulamadık. Karanlığa kalmadan geri döndük. Köy meydanında Divane Bekir oturmuş kahkahalar atıyordu. Muhtar ona kızıp bağırdı. Bekir bir anda ona dönüp, "Necmi abinin dilini gördün mü? Ne kadar dışarıdaydı" dedi. Necmi abi dediği benim bulduğum adamdı. Muhtar şaşkın halde, "Sen nereden biliyorsun?" dediğinde onu aldılar. Önce işkence yaptılar, sonra aldılar dedi. Muhtar, "Kim aldı oğlum? Söylesene" deyince Bekir onlar aldı. Köyün yeni sahipleri dedi ve kahkaha atmaya devam edip oradan uzaklaştı. Muhtar sanırım ne demek istediğini anlamıştı. Bizler evlerimize dağıldık. O gece içimde bir sıkıntı vardı ve uyuyamadım. Biraz kapının önüne inip temiz hava alayım dedim. Kapının önündeki sandalyeye oturup kafamı arkaya yasladım. Yıldızlar ne kadar da güzel gözüküyordu diye onlara bakıyordum. Derken ileride bir hareketlilik gördüm. Oraya bakınca bir adamın tek başına bir eve yaslandığını fark ettim. Bana doğru geldiği işaret yaptı. Yerimden kalkmadım ama onu izliyordum. Bana doğru yaklaşıp "Beni tanıyor musun?" diye sordu. Yüzü karanlıktan seçilmiyordu. "Hayır, tanıyamadım" dediğimde, "Ben Ramazan, Hüseyin'in babasıyım. Sen onun arkadaşı değil misin?" dedi. Ayağa kalkıp, "Abi herkes seni arıyor. Neredesin? Arkadaşlarını ormanda bulduk. Haberin var mı? Onlar ölmüştü abi" dedim. "Evet biliyorum. Onlar açgözlülüğüne kurban gittiler. Altınları sadece onlar alıp kaçacaklardı. Ama cezalarını buldular" dedi. "Abi eve gitmen lazım. Herkes seni bekliyor" dedim. "Şimdi gidemem. Son bir işim kaldı. Bana yardım et lütfen" dedi ve ileri doğru gitmeye başladı. Ben de peşinden gittim. Ramazan abi yürümüyor. Sanki uçuyordu. Bu ne hız diye düşündüm. Onu takip ettikten sonra ileride bir yere girdiğini gördüm. Burası köyün mezarlığıydı. İyi de mezarlıkta ne işimiz var diye şaşkındım. Kapıdan girdiğimde ileride bir mezarın başında durduğunu gördüm. Yanına doğru yaklaştım. Bana eliyle gel diyordu. İyice yaklaştığımda yüzünde korkunç bir ifade vardı. Dişleri sivri, tırnakları pis ve uzundu. Onu görünce geri kaçmaya çalıştım. "Nereye kaçacaksın pis çamur" diye bağırıyordu. Kaçmaya çalışırken ayağım bir şeye takıldı ve yere yuvarlandım. Arkamdan geldiğini duyuyordum. Dönüp ona baktığımda iyice dibime kadar gelmişti. O kadar pis kokuyordu ki hayatımda böyle şey görmemiştim. Uzun ve sivri tırnaklarını boğazımda gezdiriyordu.
Artık o Ramazan abi değildi. İşte o an ölümün kıyısındayken bir anda derinden gelen bir sesle o varlık çığlıklar atarak uzaklaşmaya başladı. Geri dönüp sesin geldiği yere baktığımda Vahap Efendi kollarını açmış o varlığa bilmediğim bir dilde bağırıyordu. Biraz sonra yanıma gelip "Kalk evlat, geçti" dedi. O neydi? Ramazan abiye ne oldu diye soruyordum. O Ramazan abin değildi evlat. Onun suretine bürünmüş bir iblisti. Allah'tan tam zamanında yetiştim. Senin de o ormandakilerden farkın kalmayacaktı dedi. Beni evime götürüp babamlara teslim etti. Öğlene doğru kahvede toplandık. Vahap Efendi gece köye geldiğini ve benim yaşadığım olaya şahit olduğunu anlattı. Ramazan abi ve arkadaşları bir define bulmuşlar. Bu define sahipliymiş ve yine de almışlar. Olaylar ondan sonra başlamış. Cinler onlardan alınanlar için köyü istemişler ve almaya da başlamışlar. Vahap Efendi o gün köyün etrafında bir şeyler yaptı. Daha sonra Hüseyin'in ağlama sesine koştuk. Babasını, daha doğrusu ondan kalanları mezarlıkta gece o iblisin bana saldırdığı yerde bulmuşlar. Yanında altınlar da varmış. Onu paramparça etmişler. Vahap Efendi altınları alıp onlarla bir anlaşma yaptı ve onlara geri verdi. Günlerce köyde dışarı çıkmadık. Çok şükür her şey bitti. Okullar açıldı. Babam o duvarı boyayabildi. Birkaç kişinin açgözlülüğü sebebiyle az kalsın hepimiz evimizden, belki de canımızdan olacaktık. Babamın başka yere tayininden sonra oradan ayrıldık. Hüseyin babasından sonra kendine gelemedi. Babaannesinin yanına taşındı. Köyün delisi Bekir de kayıp. Galiba onda aldılar. Hikaye burada sona eriyor. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.